Da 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 da.
Kerem, Kerem abisi oyuncak getirsene oyna oynasın. Hani oyuncakları?
Bu ne mi?
Hı. Getir oyuncak da oynasın Eren. Hadi koş.
Bu
Hadi git getir oyuncaklarını getir hadi.
Ancak bunda mı?
Getir onu, içeride oyuncak yok mu?
Yok.
Hadi getir oğlum. Git getir hadi.
Tam değil.
Hani kamyonların şeylerin nerede? Çabuk.
Ancak böyle bir de mı?
Getir de oynayalım. Orada Eren mi var?
Hı?
Hadi getir de oynayalım hadi. <laughs> Uyanasın coşar bize.
Böyle böyle.
Islak.